Oğlum adam eşek gibi çalışıyor. Adam çocuklarına düşkün.
Evet.
Adam bak kadında bitiyor iş abi.
Evet.
Kadın akıllı olsa o adamın getirdiği, ya hani derler ya bizim köylerde bir kadına veriyorsun işte bir marul ve 20 çeşit yemek çıkarıyor. E şimdi bunlara bakıyorsun.
Evet.
Bunlarda hiçbir bok yok. Cemo tam bir orospu çocuğusun. <clears throat> He. Ebru'cum doğru söylüyorsun canım. Hayırdır Ebru'cum? Senin benimle derdin ne? He? Kadınları aldatırım. Aldatırım. Sana ne canım?
Ya bu botniktir ya.
Sana ne?
Bu botniktir Ebru bu.
Botnik biliyorum ya.
Ha, bu botniktir dur. Bu maskaradır.
Bu bizim Ebru mu?
Bu amına.
Yo yo odur odur. Ebru'nun kendisi ya.
Ebru sen kendin mi? Gel mikrofona Ebru.
Biz Zilan'ı konuşuyorduk. Ebru da çıktı.
Ebru
<clears throat> Neyse Sabri abi sen de bir şeyler söyle. Bilmiyorum. Ben artık ne diyeceğimi bilmiyorum. Yani söyleyeceğimi söyledim.
ben dinliyorum, dinliyorum, dinliyorum. Bakın şimdi hepimiz burada yorum yapabiliriz. Hepimiz burada konuşabiliriz.
Selamünaleyküm. İyi akşamlar.
Aleykümselam. İyi akşamlar.
Şimdi yani az önce herhalde 2 saat falan konuştuk. Değil mi Sabri?
Evet, evet,
Evet. Az önce bir iki saat konuştuk. Enki ile konuştuk. Senle konuştuk. Cemo yoktu, gelmemişti. Kibar'la da konuştuk.
evet,
Yani adamın söylediği şey belli.
evet,
Öyle değil mi?
evet.
Adamın dediği şey belli. Adamın istediği şey de belli.
Adam,
He.
ben Felix abi.
Abi bir yerden birilerinin başlaması lazım. Sabri bu işler böyle.
Ben ne?
Vallahi bak benim üstüme vazife mi değil belki. Ama bak ben seni de seviyorum. Kibar'ı da seviyorum.
Evet,
Yani bak seninle de sohbetimiz var. Kibar'la da sohbet muhabbetimiz var. İşte Enki'yle de sohbetimiz geliyoruz gidiyoruz birbirimize.
evet.
Anlatabildim mi? Şimdi yani birileri bir yerden başlayacaksa reis anlatabildim mi? Bence burada sizin başlamanız lazım.
Şimdi Felix abi,
Bence yani ben o şekilde düşünüyorum.
he, beni bir dinler misin?
Yani.
O odada ne konuştumsa burada da konuştum. Yani hiç değişen bir şey yok. Şimdi ne oldu biliyor musun? Ben ne dedim?
Ya Sabri abi.
Al.
Ya Sabri abi. Abi bütün delileri buraya topladın bizim başımıza ya.
Yok yok. <laughs> Şimdi Cem, vallahi bak ben demin de konuştum. Bu konu oradan başladıktan sonra ben Zilan'la da konuştum. Zilan'la da konuşayım dedim. Ben ona yani herkese güzellikle biliyor musun? Ben o odada dedim yarın bayram inşallah barışırsınız. Çocuklar en mutlu anne baba yanında olduğu zaman. Git dedim kibar. Yakınsan bilmiyorum yani uzak mı yakın mı? Ya da en azından gidin görüşün bir yemeğe gidersiniz ne bileyim bir yere gidersiniz. En mutlu o çocuklar anne baba birlikte olduğu zaman. Ha Bak şimdi geliyorum. Ben de dedim, dedi Sabri abi bak. Ben de ona yazdım. Bak kız yazmış. Gel yarın çocuklarınla birlikte geçirelim. Bak Zilan bunu yazmış. Ya da telefon aç. Aynen. Adam ne diyor biliyor musun? Ben bu kadar rağmen bunları barıştırmaya ne bileyim neye yapma. Git Sabri abine çocuklarını göster demiş. Lan ben ne kötülük yapmışım ki ben. Geliyorum ben konuşuyorum. Lan ben 4 saat Azela ben sen Zilan konuşuruz. Lan diyorum birbirinizi konuşmayın. Gidin beraber birlikte olun. Yeter ki siz mutlu olun. 24 saat bana küfür etseniz benim umurumda değil, hatta da sevinirim. Ha, bunlar bir araya gelmiş. Ama konuştuk konuştuk. Sen geliyorsun yazıyorsun git Sabri abine çocuklarını göster. Bunu niye diyorsun kıza, niye diyorsun yani? Kadın sana bak güzellikle yaklaşmış. Zilan demiş ki gel demiş, ara çocuklarını. Ya beraber çocuklarıyla geçir. Vallahi kadın bunu yazmış, o da altına bunu yazıyor. Yani bu ne olacak şimdi? Şimdi diyeceksin Sabri sen niye konuşuyorsun? Ben rating değil, ben orada da dedim ki ben o odada da konuşsaydım biliyor musun? Zilan zaten dinliyor. He, ben orada da konuşsam burada da konuşsam o da filan önemli değil. He, en de sonunda yine bu noktaya gelecek. Hadi diyor ki Zilan gelsin burada müzik odasında takılsın. Müzik odası mı kalmış burada? Hani nerede müzik odası? Müzik odası yok yok. Müzik piyasası bitmiş. Müzik piyasası yok. Sanatçılar bile yok. Dünyada kalmamış. Müzik odasında neler oluyor?
Ya bu müzik odasındakileri de anlamıyorum ya. Sanki sanatçı olacaklar abi.
Oho.
Günlerce orada müzik dinliyorlar ya. Sanatçı mı olacaklar, şair mi olacaklar yani? Bu müzik odaları neyin nesi ben anlamadım ha.
Lan,
Gerçi ben de eski müzikçiyim de. Keşke müzik odasında kalsaydım ya. <clears throat> Neyse mesele o değil de Sabri abi. Şimdi bu kibar çocuğun böyle demesi bak bak.
ya o da önemli.
Kibar çocuğunun işte git Sabri abi görsün çocukları demesi seni de zan altında bırakıyor, anladın mı?
Hadi şimdi tamam Kibar diyor Zilan'ı kullan.
Yani o laf ağır bir laftır ha.
Yok yok. Şimdi diyor ki Zilan'ı kullanıyorsunuz o da reyting içinden Zilan seni konuşmuyor, konuşmuyor, konuşmuyor.
Ya Zilan'ın yok yok öyle bir şey yok.
Konuştuğu zaman
Biz söyledik ona, öyle bir şey yok.
ya yok yok.
Zilan e, Zilan için kim geliyor buraya ki?
İyi, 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 iyi. Bak şimdi bak.
Kim geliyor? Kimse
Şimdi Kibar kime
Ya
gelmiyor Zilan buraya.
küfür
şimdi bu pali silmek, bu odaya girmemek, bu odalara girmemek bir insan için çok mu zor bir şey arkadaş ya?
Yani, yani
Ha? Yani çok mu zor bir şey?
girmiyor ya Felix bak abiciğim bot
Ya adam diyor zaten ben girmiyorum diyor kardeşim. Ben diyor odayı da kapattım, chat'i de bıraktım.
Allah'ını seversen haberi var nasıl girmiyor ya?
Girmiyorum diyor mesela.
Ya giriyor giriyor ya bottan giriyor burada hepsi burada burada. Bir senedir belli kadın diyor ki ben palı bırakmışım ne konuştum ne konuşmadım hepsinin haberi
Ama
Ya Sabri abi, sen sakin ol Sabri abi.
var. Bırakın Allah aşkına.
Kötü olma kimseyle, sakin ol Sabri abi. Ya bu mikrofonu alan arkadaşım, tanımıyorum etmiyorum seni. Ya adam, ben adamı boşanmışım. Bana ne onun girdiği odadan, girdiği çit yerinden, konuştuğu kadından, girdiği ortamdan. Ben o kadar ona karışacak kadar orospu çocuğu muyum? E değilim. O da olmasın. Karışmasın kardeşim. Nikahımda değil, dinimde değil, resmiyatımda değil. Yani insanı zorla var ya patlatma noktasına getiriyorlar ha. Yemin ederim diyorum kendime.
Evet, kesinlikle.
Ya sabır ya sabır diyorum.
Görkem şurada.
Ulan adama diyor ki çocuklarına düşkünü yok şöyle. Yani resmen gaza getiriyorlar beni ya. Çıkartacaklar şimdi beni kendiliğimden.
Tamam.
Tövbe estağfurullah ya.
Zilan Hanım sakin olun lütfen ya. Böyle şeylere gerek yok.
Bir
Derya Hanım iyi geceler diliyorum Derya Hanım. Bu aralar yani size çok çiçek atan olmuştur, gift atan olmuştur ama tut lan şunu.
bir dakika.
Şunu tut şunu.
Ulan sen git bir ses lan amına kodum.
Emre'cim bir dur ya. Emre bir dur ya. Pezevenk. Bir dur dur.
Biz neyi konuşuyoruz?
Kavat.
Çiçek biçek ecdadını lan.
Dur oğlum ya. Yarrak gibi adamsınız ya.
Gavat. Pezevenk. Biz neyi konuşuyoruz? Bu kadın görmüş, çiçek atacakmış, böcek atacakmış. Git götünü yıka da gel lan. Gece gündüz askerlik yapıyorsun, dağın başına koymuşlar seni. Sen ancak o çalların arasına sıçarsın. Biz burada neyi konuşuyoruz? Bu Derya Hanım çiçek atacağız, böcek atacağız, ne bileyim ne yapacağız. Gavat. Lan ne pis çocuklar lan bunlar. Elleri sikinde ormanların içinde dağın başında geziyorlar. Bir de askermiş vatanı.
Ya bunlar pis insanlar Sabri abi. Pis insanlar bunlar.
Ya insanı sinir ediyor ya biz.
Neyse biz konumuza dönelim.
Ya biz neyi konuşuruz?
Konumuza dönelim.
Konuştuk değil mi pezevengi? Yani zorla beni
Sabri Babuş. Sabri Babuş, deminden beri dinliyorum da. Sen şimdi harbi soruyorum sana, açıkça yüzüne soruyorum. Sen Pal'de evlenmiş olsaydın, karınla aynı odada chat yapmak istemez miydin? Ya da karının gizli gizli mi yapmasını mı isterdin?
Ben evli olsaydım kadınla çete gelmezdim.
Ha, chatte, mesela diyelim ki sen chatte tanıştın bir kadınla, evlendiniz.
Evet.
Senden gizli yapmasını mı istersin yoksa senin bilerek girdiği bir yere mi girmesini istersin? Anlıyor musun ne demek istediğimi? Şimdi sen bu kıza yasaklasan bak.
Anladım ama
Sen bu kıza bu platformu...
Benim anlamadım, sen evlendikten sonra buraya daha ne geleyim ben onu anlamadım. Daha neyin peşindesin? He? Bayan arkadaş sana sorayım.
Sen kimsin bir dakika? Anladın mı? Ananın amının peşindeyim.
He.
Anladın mı?
Başka yarrakları gizliden arıyorsun.
Sen bu soruyu sormadın ne yapmaya çalışıyorsun?
Başka yarrakları arıyorsun gizliden, eşom da buluyor amına koyayım. Tabii bulacak adam, peşine koşacak. Senin gibi 50 yaşına gelmiş bir tane kadın bir taneyle ne yapacak Mırro?
Ya siktir git, Allah belanı versin seni gerizekalı. Git git. Git hadi siktir. Neyini yakaladın lan?
Ya şimdi var ya bütün Adanalı bak var ya etme Emre misin nesin?
Ha?
Bütün hıncımı senden çıkartırım. Kadınla düzgün konuş, terbiyesiz adam. Ne biçim konuşuyorsun sen öyle?
Ahlaksız köpek.
Gelmiş burada Adana şivesiyle Konuşuyor.
Sanki altına yapmış senin Bu lafı bana sokmakla.
Bütün hıncımı senden almayın. Zaten sinirlerim üstümde.
Şerefsiz.
Kurban gitme arada.
Bu kızın neyini gördünüz ya siz?
Defol git, bir kadınla nasıl konuşacağını öğren.
Bu Zilan'ın neyini gördünüz şimdiye kadar?
Saygısız. Terbiyesiz.
İyi valla çete gelen bütün şey insanlar şey olsun. E tamam diyelim ki biz Zilan'a yasakladık burayı. Bu odayı yasakladık. E başka chat mi yok internet üzerinde? Bu kafa dağıtmak için başka chatle bu
Ya Arzu abla kim kime yasaklıyor? Ben çocuk muyum ya? Ben pale de silsem, gitsem, ben tövbe estağfurullah küfür etmek istemiyorum. Kıyamet kopsa ben burayı da silsem. Annemgilin evinden de çıksam, tamam mı? Burnum yere sürse, sokakta dilensem de ben o adamla barışmam. Herkes bunu kafasına bir güzelce bir koysun. Anladınız mı?
O zaman dava bitti.
Değil bir tane pale, 21, 25 bin tane pale de silsem gene ben o adamla barışmam. Ben söyleyeyim bu kadar da net nokta.
Ha. Şimdi bakın tamam iki taraftan da konuştum. Şimdi bu konuyu da kapatıyoruz. Neden biliyor musun? Öbürsü de diyor ben asla bu kadını kabul etmem. Ne bileyim dünya da yıksa bu da yıksa ben bu adamı kabul etmem. Demin onu dedi.
Aynen tabii abi.
Ha, bak
Yani o yüzden ben ona karışmıyorum. O da karışmayacak kardeşim. He, bu kadar basit.
evet, evet, evet.
Kapandı gitti. Zilan var diye bir şey yok.
Taraf bak ben de yani bak iki tarafı da dinledim. İki taraf da istemiyor değil mi? Burada herkes buna şahit. Neden? O da dedi yok dedi ben bu saatten sonra yok dedi. Vallahi billahi dedim yemin etme. İstemiyorum dedim. O zaman karışma. Karışma. Bittiyse bitti. Şimdi ben boşanmışım. Kadın gitmiş başka adamla evlenmiş. Beni ne ilgilendirir? Ben boşanmışım ya. Ben boşanmışım. Bitmiş. Belki de ben evlenmişimdir. Kadın benden ne hesap soracak? Soramaz. Ha, kadını seviyorsunsa elinden gelenini yap. Kadın çocuklarını kurtar. Bunu 1000 kere dedim. Kurtar ya, kurtar. Burada herkes, Sabri de burada bir bok değil yani. Burada konuşuyor konuşuyor. Biz fikrimizi söylüyoruz. Çünkü en tecrübeli insan benim. Ben bunu yaşamışım. Ha geliyorum. Dur bir dakika ben.
<clears throat> Pi. O nasıl küfür etmekti o? Ha? Bu kim ya? Felix Emre'yi açtır bir. Emre kim kardeşim ya?
Vallahi. Evet, Emre'yi açalım. Emre'ye yazık. Emre açıldı mı?
Ben açtım açtım.
Aç.
Ben açtım da sinirlenmemin sebebi şu. Bir kadınla direkt kadının gelip burada üstüne saldırdı. Ahlaksız ahlaksız hitaplarda bulundu. O yüzden ben reddedim. Yoksa ben Emre ile bir sorunum yok. Tanımam etmem zaten kendisini. Özeli şimdi yazmış birisi Emre'nin reddini kaldır. Ya arkadaşlar, Sabri abinin dediği gibi, benim de dediğim gibi bak gene ben uslubumu, adabımı bozmak istemiyorum. Kişiliğimden ödün vermek istemiyorum. Verdiğim sözün arkasında durmak istiyorum. Sözden büyük yemin var işin içinde. Gene ben şahsın adını ağzıma almak istemiyorum. Allah işini gücünü rast getirsin. İnşallah yuvasını kurar. Bir an önce artık o da beni takip etmekten, benim görüştüğüm insanların beynine girmekten, o da beni takip etmekten umarım bir an önce vazgeçer, kendi hayatını kurur, yuvasını kurur. O yüzden dedikleri gibi gereksiz bu konuyu konuşmak. Çünkü aramızda hiçbir şey yok. Whisper açtım açtım reddini. Dur ben ona şey yapayım, bekle.
Abicim ben geleni söyledim. Ne söyledim biliyor musun? Yine arkasında duruyorum. Alpi için söylemedim ben bunu. Kim evleniyor arvadını buraya getirip beraber çap yapıyorsa onun arvadını ben sikeyim. Ha bak bir daha söyleyeyim. Yanlış anlamayın. Kim oluyorsa olsun. İsim mevzu bahis değil.
İn aşağı lan orospu çocuğu. Sana ne oğlum milletin özel yaşamı? Gerizekalı beyinsiz.
Biz de senin avradını sikek. Amına kodumun çocuğu.
Orospu çocuğu gerizekalı.
Amına kodumun evladına bak lan. Orospu evladı. Lan kavat oğlu kavat. Seni ne ilgilendirir? Amına kodumun oğluna bak. Senin anan avradını soyunu sopunu sikerim ha. Siktir. Amına kodumun çocuğu seni. Milletin hayatına karışıyor. Orospu çocuğu kibarın götünden ayrılmaz. Gelmiş şimdi kibarın karısına küfür ediyor ya. Amına kodumun çocuğu sana mı kalmış lan? Piçe bak ya. Orospu evladına bak ya. Ulan bu arkadaşı değil miydi kibarın?
Ya bunlar çok yakın arkadaştı.
Lan daha dün Kibar'ın odasında köpekliğini yapıyordun.
Allah Allah.
Amına kodumun evladı seni.
Aa.
Şimdi gelmiş Kibar'ın karısına küfür ediyor bak. Orospu çocuğuna bak ya.
Cem Hoca lafını balla kesiyorum benim güzel dostum benim.
Senin ben ananı avradını sikeyim.
Ne diyor? İhanet her zaman en yakınından geliyor. Bunlar böyle orospu çocuğu. Lan senin be o şimdi küfür etmiyorum, bayanlar var burada. Erkekler olsaydı ben senin hayvanın dilinden anlardım. Ve öküz adam, cahil adam. Oğlum sen evlenmişsin, karını getirmiyorsun, gelme. Git hayırlı uğurlu olsun sana. E gelen insanlardan ne istiyorsun? Orospu çocuğu. Onları niye namussuzlukla ithamda bulunuyorsun?
Ya Cemo sen bunlara arkadaş diyorsun da biz o zaman ben bunu Kibar'a dedim. Bu senin yanındakileri hiçbiri senin arkadaşın değil. Bunların hiçbiri sana doğruyu söylemiyor. Amına koyduğum çocukların hiçbiri sana doğru yolu göstermiyor dedim. Ben bunu hep söyledim ona. İşte o da dedi yok bu benim kanki, bu benim kanki. İşte senin kankileri bugün çıkıyor anana avradına küfür ediyor. Ya kardeşim biz doğru yolu ona da yani
Ya Kibar'ı da sikeyim, onun kankilerini sikeyim ya. Ya ben bunlar gibi arkadaş sikeyim.
MC,
Sözde biz düşmanıyız. Sözde biz düşmanıyız. Bunlar da onun dostu.
aynen aynen. Tabii ki.
Amına koyayım biz burada orospu piçi savunuyoruz.
Aynen.
Piçin arkadaşları da gelip karısına küfür ediyor.
Bizim düşmanımız, biz düşmanımızı koruyoruz. Arkadaş karısına küfür ediyor.
He.
Bunların ben amına koyayım. Ne diyeyim ben?
Amına kodumun çocuğu ya.
Bunlardan ne arkadaş olur, ne dost olur, ne kasaba olur.
MC.
Bir bok olmaz bunlardan ya.
Benim babam 70 yaşında, bak benim babam 70 yaşında burada küfür ettim. Babam da o küfürü duydu, o puzurun küfürünü. Dedi sen hangi orospu çocuğunla konuşuyorsun dedi.
Evet.
Hangi orospu çocuğunla konuşuyor? 70 yaşındaki adam. Ya abi biz yani arka planda ailemiz de duyuyor. Anlıyor musun? Yani senin kalkıp burada niye küfür ediyorsun ki kardeşim? Niye yani? Ha? Namusunu chatte mi ispat ediyorsun sen? Ha? Allah'ın kurusu Adana'dan çıkmışsın, Avrupa görmüşsün, medeniyet öğrenememişsin. Sizin gibi insanlara var ya, ne yapmalı bilmiyorum. Gerçekten. Ne yapmalı bilmiyorum. Yani çoğu insan burada evli. Evli olduğunu saklıyor. Burada bekar gibi yaşıyor. Yani aslında var ya, evli, bir şey söyleyeyim mi? Evliler karılarını da bulamadığını gelip chatte aramaya başlıyorlar. Mutsuz yuvalar bundan kaynaklanıyor. Ne olur yani karı koca girselerdi zamanında belki de bu kadar ayrılık olmazdı. Gizli saklı yapmazlardı hiçbir şeyi. Yani aldatın demiyorum, yanlış anlamayın, tövbe tövbe. Hani chat yapsalardı belki de muhabbetleri daha çok artardı. Belki de hiç kimse kimseyi aldatmazdı.
Yani bilmiyorum. Yani önemli olan evli çiftlerde güven olması ya. Güven. Ben öyle düşünüyorum.
Alpi bana güveniyor musun kız? Ha?
Ne konuda?
Öyle dostluk, arkadaş.
Ya Enki sen onu söyleme de. Ulan bu Ebru bana niye geldi kaydı? Bu da başka hasta amına koyayım.
Ya Cemo Ebru şerefsiz dedi, o Ebru maskaradır dedi bir tanesi orada. Bilmiyorum ne kadar ciddiyeti var da maskara mı bu Ebru? Olabilir yani, şerefsiz bin tane nikin altında çıkıyor.
Yok yok, bu Amerika'daki Ebru ya.
Bilmiyorum Cemo. Ebru bayağıdır yoktur ya. Bayağıdır görünmüyor. Sabri abi burada mısın? Sana bir şey yazacağım ya.
O sahte, o gerçek Ebru değil, değil.
Sabri abi.
Gerçek Ebru benim listemde var. Bu orospu çocuğu maskara ya. Bu orospu çocuğu herkesin.
Ya Ebru alıyor mikrofon konuşuyor, sesini duyduk Sabri abi.
Evet ama bu mu da Ebru? Yok. Bu gerçek Ebru benim listemde var.
Sabri abi.
Yok yok işte bu şu an bulunan hiç konuşmuyor. Bence bu maskaradır.
Maskara tabii. Bir de efendim
Sabri abi. Bu şey ne olacak Sabri abi? Besteyi unuttuk abi bu kibar meselesinden. Bu şerefsiz kibar.
numarası yok bende.
Arada bir besteyi sikeyim.
Bende numarası yok. Sildim ben onu. Ve yazan. O beni arasın. Ben numarasını sildim. Şimdi bak Cemo biliyor musun? Cemo burada çoğu zaman doğru konuşuyor. Neyi konuşuyor? Bak o kadar kibardan küfürleşmiş falan ne bileyim ne yapmış. Ama işte gereken şeyleri de söyledi.
Zilan burada mı Sabri Babuş?
Ne dedi? Kızım
Zilan. Bak ben ona bir abla tavsiyesi vereceğim. O iki oğlu var ya, yarın bir gün evlenecek. Bunlar kız istemeye gidecek. Bunlar karı koca ömür boyu iltibatta olmaları lazım. Ve Cemo doğru söylüyor. Üvey baba hiçbir zaman kendi oğlu gibi benimsemez. Evladını kendi babası benimser. Benim annemin bir lafı var. İyi erkek yoktur. Kadın susacak. Hep annem bunu der bana. Bir kadın susacak. İyi bir erkek yoktur. Her erkeğin bir kusuru vardır. Önemli olan dişi yuvayı yuvayı dişi yapar der annem. Şimdi yani o iki evladı var ya Zilan. O iki evladını hiçbir üvey baba kabul etmez. Bak ben çocuklarımı zamanında babalarına verdim ergenlik çağında. Niye verdim?
Var, edenler var. Var, var. Vallahi var.
Yok yok.
Şey, iki çocuklu
Kolay değil. O işler kolay değil. Her zaman bak, her zaman Zilan'ın yüreğine, kalbisine sızı girecek Sabri Babuş. Eğer ki üvey babası şunu almayalım çocuğuna veya şunu yapalım çocuğuna dediği zaman o senin çocuğun değil diyecek. Anladın mı? Zilan orada tepkisini koyacak. Sen babası değilsin diyecek.
Sabri abi telefona bak, seni bir yere alacağım ya, gel ya.
Sabri Babuş.
İyi, tamam. Tam konuş sen, konuş.
Şimdi öz çocuğuyla üvey çocuk çok farklı olur biliyor musun?
Evet.
Çünkü başkası hiçbir zaman tamam iyi davranır, emek verir belki ama püf noktasında her zaman aklının ucunda kalır. Yani bir kadının benim çocuğuma neden böyle söyledi veya neden bunu yapmadı veya bunu neden almadı? Anladın mı ne demek istediğimi babuş?
Ben Zilan demiyorum. Ben diyorum genel böyle bazı insanlar iki çocuklu kadını kabul edenler var. Ben Zilan için demiyorum. Ama erkek diyorum. He? Yani iki çocuğu olsa da beş çocuğu olsa da bazen gavatlar biliyor musun kabul eder.
Onu biliyorum.
He? Ben bu şey televizyon karı gitmiş, karı gitmiş.
Tamam, kabul eder. Babuşum bak. Erkek kabul eder ama seneler sonra o patlak verir.
Bak
Anlıyor musun ne demek istediğimi? Çocuklar üzerinde patlak verir.
tabii tabii ama ben onu demiyorum. Bak ama kabul edenler var. Kadın gidiyor 3 ay eve gelmiyor. Çatır çatır birisine sikişiyor, sikişiyor, sikişiyor. Adam televizyonda bağırıyor geri dön diyor. Ben seni çok seviyorum. Adam çatır çatır karını sikiyor. Sen o karıyı bir daha kabul ediyorsun lan. Senin midene tüküreyim. Sen ne kadar karakter.
Neydi o kadın? Tülay miydi o kadının ismi?
Değil.
Tülay miydi o kadının ismi?
Var televizyonlarda çıkıyor. Kadın evden kaçmış ya. Adam oldu böyle <laughs> karıcığım ben seni çok seviyorum. Ulan oğlum sen ben öyle bak televizyonu bazen kırmak istiyorum ha böyle orospu çocuklar çıkıyor. Lan bu kadını sen nasıl kabul ediyorsun lan? Hiç düşünmez.
Biliyorum o kadının ismi Tülay'dı galiba. Ha, YouTube'da bile videosu var.
Adam karısı için karısı gitmiş başkasından beraber olmuş. O kadını istiyor ya sen nasıl istiyorsun ya? Lan git kendini var ya ne bileyim bilmiyorum intihar et ama o kadını kabul etme oğlum. Etme. Etme yani.
Sabri Baba siz televizyonda bu Esra Erol gibi yuva kurtarma programı sunsanız ya.
Et.
Ya, çanta yok, ben kimsenin yuvasını dağılmasını istemem. Ha, bu sanalda da oluyor. İnsanlar sanalda tanışıyor, gidiyorlar, buluşuyorlar. Ondan sonra birlikte oluyorlar, ayrılıyorlar. Onlar başka bir şey. Ama bu evlilik. Evlilik. Ben yaşamadım mı? Ha, kadınla birlikte oldum. Başka kavat bile bile gidiyor, kadını alıyor yani. İstediyse alıyor. Ha, o adamda mide yok. Adamda ne bileyim yani o kadını koynuna aldığı zaman diyecek ki lan bu adam bundan birlikte olmuş, ben bunu nasıl koynuma alayım? Yapıyorlar. Adam işte domuz haram diyorlar ya, eşini kıskanmaz. Böyle adamlar var. Kabul ediyorlar. Ha, bunu biz yaşadık. Ben kadını sikmişim, ona abi diyorum. O gitmiş kadınla birlikte oluyor. Adam da burada dinliyor. He? Şimdi onu takip ediyor. Sabri'yle konuşuyor mu, konuşmuyor mu? Konuşuyor mu? Ha, bu dertten ölecek. He? <laughs> Adamı böyle sikerler amına koyayım. Ha, burada ben şimdi dinliyorum. Ha, eğer benim şimdi sevgilimle konuşuyor mu, konuşmuyor mu? Sen bilmiyor musun ben bunu siktiğimi? Bundan birlikte olduğumu sen kabullenmişsin. Ha burada 24 saat takip ediyor. Bunlar bak işte yaşanmıyor. Adam midesiz. Burada her şey anlatılmış, her şey yapılmış. Adam <coughs> ha orada beni dinliyor. Eğer diyor ben şimdi sevgilim Sabri'yle konuşuyor mu, konuşmuyor mu? Konuşuyor, konuşuyor. Amına kodum çocuğa. Dün de geldi konuştu. Ha şimdi bu evlilik. Burada sana da bak gidiyor adam. Karı kaçmış gitmiş 3 ay olmuş. 3 ay 4 ay eve gelmiyor. Ne oluyor? Kadını kabul ediyor. Ben etmem. Etmem. Edenler var ama.
Bir tane hikaye var. Kadın diyor ki ben diyor evliydim diyor. Sanalda diyor bir adamla tanıştım diyor. Aşık oldum diyor. Kocamı bıraktım ona kaçtım diyor. O adam da beni almadı diyor. Sen diyor kocanı aldattıysan beni de aldatırsın, yol üstü bıraktı diyor. Böyleleri de var.
Tabii var ya, o adam midesiz. Ha. Bak burada sanalda da var. Adam her şeyi duyuyor, dinliyor, her şeyi kabulleniyor. Adam amına koyayım alıyor. Şimdi de işte var. Kadının peşinden koşuyor. Çok koşarsın işte. Yani o <laughs> orospu çocuğu bunlar ya. Bunlar kendini de erkek yerine koyuyorlar. Bunları ben var ya Real'da görsem ben bunlara bile selam vermem. Çünkü bunlar domuz, domuz böyle midede biliyor musun? Bunların yani yaşaması bile haram. Bunlar boşuna yaşıyor, götünü kaşıyor. Bunlar midesiz. Bunların karısını siksen önünde bile kılı teprenmez. Vallahi gel değer karımı sik der. Allah rızası için benim bu karımı boşat, memnun et. Ha bunlar böyle orospu çocukları. Ha, burada dinlerler amına koyayım.
Bunların karısını önünde siksen ha bu orospu çocuğunun kılı teprenmez. Bak nereden nereye geliyoruz? Bunlar oluyor. Türkiye'de niye kadınları öldürüyorlar? Kıskançlıktan. Adamdan gidiyor başka adamlardan da kadını öldüreceksin. Siktir, kadının ruhunda orospuluk var. Sen öldürsen hapse gideceksin. Kadın yine kaybedeceksin. Bırak gitsin, sikişsin, ne yapıyorsa yapsın, o belasını bulur. <laughs> Ha, gelenin zindandan kibar. Bu iş bitmiştir arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. İki tarafı da dinledim.
Ne oldu babuş, düştün mü? Allah düşürmesin. Ben mi düştüm?